Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün neyle karşınızdayım? Lahana saracağım. Lahana sarmasıyla karşınızdayım. Lahana nasıl kesilir, nasıl sarılır onu göstereceğim size. Ee, ş-, e, bir de lahananın özelliğini söyleyeyim size. Lahanayı nasıl seçmeliyiz? Pazardan lahanayı nasıl almalıyız? Lahana gayet şöyle yumuşak ve e, şöyle elimize aldığımızda hafif olması gerekiyor. Bu lahana e, güzel sarmalık bir lahana olur. Bir de şu damarlarının e, ince olması gerekiyor. O zaman e, güzel bir lahanadır arkadaşlar. Şimdi lahanayı nasıl keseceğimi göstereceğim arkadaşlar. Suyumu koydum, kaynıyor. Suyumu haşlayacağım. Şimdi e, hiç ziyan etmeden bu lahanayı nasıl saracağız, nasıl keseceğiz? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki yanlardan. Gördünüz mü? Hiç ziyan olmadan sarılacak. Burasında böyle yedi parçaya böldüm lahanamı. Gördüğünüz gibi. Suyum kaynıyor. Şöyle büyük bir tencereye şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu koydum. Daha lezzetli olması için. Şöyle biraz da limon sıkacağım lahananın kokusunu alması için. Tam sıkmadım. Şöyle yarım limon. Şöyle. Çok haşlamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir birkaç dakika duracak. Çok değil. Çok az haşlarsanız yırtılır, ezilir lahana. Saramazsınız. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Lahanayı bol bol yiyin. Lahananın da çok çok faydaları var.
Şöyle birkaç dakika durdu. Şimdi alıyorum, yeterli. E, leğenime soğuk su koydum. Buradan alıp leğenime koyuyorum soğuk suya. Ben diğerlerini haşlamaya devam ediyorum. Şöyle içinin de fazla küçük ufak olanları yani hiç ziyan etmiyorum. Onları da turşuya koyacağım. Böyle hepsini haşlayarak devam edeceğim. Şimdi e, iç malzemelerini göstereceğim arkadaşlar. Hazırladım ben hepsini. Burada iki bardak pirincim var. Yıkadım pirincimi. Şöyle yıkamış olduğum pirincimi iki yüz miligramlık bardakla iki bardak pirinç. Şöyle bir, bar, bir parmak eksik de bulgurumu ilave ettim. Aynı bardakla. Bir parmak eksik aynı bardakla da sıvı yağımı ilave ettim. Ben e, kıymalı sevmiyorum arkadaşlar. Kıymalı yapmıyorum dolmalarımı. Genelde hep zeytinyağlı yapıyorum. Onun için kıymalı seven kıyma da katabilir buna. E, orta boy iki tane de soğan doğradım. İnce ince doğradım soğanlarımı kıydım. iki üç diş de sarımsak küçük küçük doğradım. Ee, şey, salçam bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Baharatları da bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı e, karabiber, bir tatlı kaşığından biraz fazla da pul biber koydum. Baharatları da ilave edeyim.
E, burada da yarım demet maydanozum var. Maydanozumu da ilave ettim. Şuradan biraz da şöyle, bu arzuya bağlı nar ekşisi, bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ilave ettim. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. Mis gibi koktu arkadaşlar. Gerçekten vakti geçmeden tam zamanı şimdi lahananın. Bol bol sarın sarın yiyin. Evet, iç, iç hazır arkadaşlar. Şimdi içimiz hazır. Sarma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, sarmaya başlıyorum artık. Şöyle birer tatlı kaşığı, birer buçuk tatlı kaşığı şöyle. Göz kararı. Böyle lahana sarmak çok kolay arkadaşlar. Çok basit. Hemen beş dakikada bir tencere lahanayı sararsınız böyle. Şöyle biraz büyüklerini şöyle katlıyorum. Katlamayabilirsiniz. Dökülmez bu hiç arkadaşlar. Hiç. Şöyle içine şöyle hafif kıvırıp şöyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz.
Sarmamı bitirdim arkadaşlar. Hepsini sardım. Gördüğünüz gibi böyle ince ince. Şimdi tencereme yerleştiriyorum. Tencereme dizdim arkadaşlar. Şimdi artık suyunu ayarlayacağım. Tuzunu, şeysini, salçasını, tuzunu. Gördüğünüz gibi kendi yaptığım salça mis gibi kokuyor arkadaşlar. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı salçamı koydum. Tuzunu da şöyle az koyacağım. Çünkü salçam biraz tuzu var. İyi tuzu. Şöyle gene biraz göz kararı bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi koyuyorum. Şöyle biraz salçayı özüyorum sıcak suda. Evet, şimdi koyuyorum suyunu. Suyu şöyle üste basa olacak arkadaşlar. Üstüne basa şöyle şey değil. Böyle çok çok koymayacağız. Bu kadar su yeterli. Şimdi bir de yağını koyayım. Ben e, lahana sarmasını çok yağlı seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir yarım çay bardağı kadar yağ koydum. Siz kendi göz kararınıza göre koyun. Şöyle bir de kapağım var. Kapağımı da şöyle koyacağım üstüne. Altı kısık bir şekilde tenceremde ağzını kapatacağım. Çok kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Evet, lahanamız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapatıyorum. Dinlenmesi gerekiyor. Dinlendikten sonra sunumunu yapacağım. Lahana sarmam pişti arkadaşlar. Soğudu, demlendi, dinlendi biraz. Şimdi şöyle şu tepsiye çevireceğim. İnşallah çevirebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Gördüğünüz gibi harika bir lahana dolması. Şimdi de sunumunu yapayım size. Şöyle birazcık maydanozundan da süsledim. Sunuma hazır. Şöyle bir tanesini de kesip sunumunu yapacağım. Size göstereceğim arkadaşlar içinin pişip pişmediğini. Gördüğünüz gibi harika. Dinlendi bir de. Demlendi pirinçler iyicene içinde. Gördüğünüz gibi. Nefis. Yapıp yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Lahana dolmamı beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.